Arkadaşlar kanala yanaştım. Kanala yanaştım. Montaja başlıyoruz. Custom ekimiz takıldı. Şimdi egzoz çıkışları aktif edilecek. Egzoz kafalıkları. Şöyle göstereyim. Egzoz normalde burada. Çift egzoz olacak. Nasipse. Arkadaşlar bu şekil olacak. Düz istemedim. Yandan bakılınca da görünecek. Kısalar sağa bakacak. Tam buraya sığıyor 90'lık. Yüzlük istedim. Yüzlük buraya fazla gelir. 90'lık ideal. Bileziksiz. Dip gaz. Bas. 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 Bunlar buraya olur Uğur abi. Gecenin 12'si. Gündüz ledleri parklarda yanacak. Ön karlık çalışmamız devam ediyor. Aga siyahı bile güzel durdu be. Hani full siyahı bile güzel durdu. Abi gövde rengi olacak ama. Araba bir başka durdu ya. Saat gecenin 3'ü beyler.
Resimde üst taraf kırmızı, alt taraf sarı gibi görünüyor ama canlıda her ikisi de aynı renk. Araba leş gibi ya. Buradaki birleştirmelerden dolayı arkadaşlar arka taraf komple boyanıyor. Boyanmışken arka sağ sol çamurluğu da boyatıyorum. Bagaj da boyanacak. Spoiler'ı söktüm. İstanbul'dan Ahmet Doğan kardeşim istedi. Abi dedi ne olursa olsun bana ver dedi spoiler'ı. Ben de söktüm. Delikler tekrar kapatılacak. Spoiler Ahmet Doğan'ındır. Hayırlı uğurlu olsun. Bagaj fitilini falan söktüm. Stopları, reflektörleri söktüm. Güzel bir çalışma olacak. Aracın boyası bitti arkadaşlar. Şimdi komple pastacılığa girecek. Renk tonu farkı vardır. Mutlaka eski boya yeni boya diye. Pasta ile o da hallolacak. Şöyle göstereyim. Çok az da olsa renk tonu var.